Gel şarp. Hadi bakalım. Alamıyorum. Al. Arkadaşlar. Durun be. Al. Arkadaşlar sizi şurada bekletebilir miyim? Acaba diyecektim de. Of. Aa, yapamıyorum. O para. Çıktım. Arkadaşlar. Arkadaşlar vardı. Kaa adıştı. Durun. Bekleyin hepimiz birlikte. Böyle. Obala. Obala. Hop üstünde. Hop yanımda mı olsun üstüm? Değil mi? Yoksa aşağıda şurada mı? Hadi gelin. Bu şurada. Bakın. Zürafamız. <laughs> Zürafayı. Amém. Hum.